Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet. Bugün yavru postaların günü. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah herhangi bir sıkıntı yoktur yavrularımızın. Genel bir durumlarına bakacağız. Yok abi, bu sabuninin boğazında bir sıkıntı var ya. Dün de hiçbir şey yoktu. Dün de hiçbir şey yoktu bak. Ani çıkış yaptı bak, gördünüz. Hemen ağzı açılmaya başladı. Neyden dolayı oluyor acaba ya? Dışkısında da bir şey yok. Diğer yavrular gayet sağlıklı ve keyifli. Bunun boğazda bir sıkıntısı var boğazında. Onu nasıl geçiririz? Hiç fikrim yok. Arkadaşlar, şimdi postanın sıkıntısını biraz önce gördüm. Bakın sizlere de göstereceğim. Bilmiyorum ne kadar gözüküyor. Şu soluk borusunu görüyor musunuz? Bak, soluk borusu iltihap dolmuş. Şimdi sizlerle beraber o iltihabı alacağız Allah'ın izniyle. Tabi nefessiz kalıp elimizde can vermezse sıkıntı var. Şöyle bir tane dal parçası alacağım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, tamam, tamam, bir dakika. 5 dakika sabredersen, 5 dakika sabredersen kurtulacak. 5 dakika. Bak, 5 dakika. Şimdi bu tarz olaylarda neyden kaynaklanıyor arkadaşlar? Bakın onu sizlere göstereceğim. Bak. Görüyor musunuz? Bak şurayı görüyor musunuz? Bak dolu. Burayı boşaltacağız. Bütün nefes alıp vermez. Bak. Gördünüz mü? Bak biraz daha eğer bu hayvan rahatlamazsa ben bir şey bilmiyorum. Bak görüyor musunuz? Soluk borusu dolmuş. Bak. Ağzı kendine geldi. Bak, hayvan düzelmeye başlıyor. Bakacağım daha var mı içinde? Hı, tertemiz oldu. Birazdan bu hayvan, eğer ki birazdan bu hayvan düzelmezse ben de hiçbir şey bilmiyorum. Bak. Bismillah. Bak. Gördünüz mü? Bak. <laughs> Yemin ederim düzeldi. Yemin ederim düzeldi. Abi var ya, profesyonel olacaksın ya. Bak. Hayvan düzeldi, gördünüz mü? Nefes alma şekli de düzeldi. Ya Rabbim sana şükürler olsun Allah'ım. Sana şükürler olsun. Yemin ederim Allah bunu herkese nasip etmez ha. Bu nettir. Bu nettir. Başka da bir kelime yok burada. Herkese nasip olmaz.
Hadi gelin benim aslan parçalarım. Gelin bakalım. Gel sen de gel. Hadi gel. Tamam tamam tamam, bir şey kalmadı artık. Geçti. Geçti artık. Senin artık hiçbir şeyin kalmadı. Ben sana söyleyeyim. Bedavadan hava okuma. He. Şimdi bize şey yapma, şov yapma. Öyle bir şey yok. Hiçbir şeyin kalmadı senin, hiçbir şeyin. Vallahi düzeldi. Ben sana söyleyeyim. Bir saate kalmaz. Kendine gelirsin, toparlarsın. Al. Nefes almayan kuş. Al. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Yemeğini de yemeye başladı. Şimdi arkadaşlar, sanırım bir iki önceki videolarımda da bunu konuştuk. Kuş, sadece kuş beslemek, kuşçu olmak değildir. Kuş besliyorsan o kuşun ne sıkıntı çektiğini de anlaman gerekir. Bu hemen gideyim bir ilaç alayım, kullanayım, anlık geçsin, yarın tekrar devam etsin de değildir. Bu tamamen senin elinde. İlacını, vücudundaki sıkıntıyı, keyifsizliğini, mutluluğunu, her şeyini bilmen gerekir arkadaşlar. Bu yüzden hadi bakalım. Geçti. Geçti oğlum. Geçti, bitti. Bitti yani, düzeldin artık. Ha, aferin. Yemeğini yemen lazım artık. Düzelmen gerekiyor. Böyle bir şey yok. Konuda anlaşmamız lazım. Anladın mı? Soluk borusu tamamen dolmuş. Ben de diyorum neden nefes alamıyor? Şimdi bu şunların böyle boğaz kısmında şu boru var ya, şu boru. Ağzının içinde bir tane delik bulunuyor arkadaşlar. O delik nefes alıp vermesini sağlıyor. O delik kapanmaya başladığı dakika otomatikman hayvan nefes alamıyor ve şöyle hayvanı tutuyorsun ya, nefes alamıyor. Ani ölümler de gerçekleşebiliyor. Onu da söyleyeyim. Bu konuya çok dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Çok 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 dikkat etmemiz lazım. Bak hayvan ufaktan ufaktan yemeğini yiyor. Hatta kamerayı alayım. Yakından bir izleyelim. Dikkat ederseniz o nefes böyle ağzı açılıyor diye o geçti. Şimdi ufak bir stres yaşadı elimde. Biraz sıkıntı yaşadı. Oradan biraz keyifsizlendi. Biraz yemek yedi mi kendine gelmeye başlayacak.
Bak. Şimdi kendi kaşıyacak. Ne yapıyorsunuz oğlum? Ne yapıyorsunuz? Tamam da ne yapıyorsunuz? He? Siz tam bir serseri oldunuz başıma ha. Hadi lan. Yürü lan. Eşek sıpaları. Ölüyordu ha. Bakın eğer ki farkına varmasak inşallah ölmez. İnşallah büyür. Gayemiz de ondan yana. Yavru kurtardı kendini çok şükür. Hepsinin de ayağına patik takmışım. Eğer ölmezse görürsünüz hepsinden daha sağlıklı olur. Yavrular çok hassastır. Öyle anaç kuşlar gibi değiller arkadaşlar. Bu yüzden onlara ani müdahale etmeniz lazım. Ani müdahale etmediğiniz zaman geç kalındığı takdirde ölmelerine sebep olabiliyor. Bizim gayemiz bu evlatlarımızı inşallah. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Yo, biraz toparladı çok şükür. Biraz kendine geldi. Ne yapıyorsunuz oğlum, ne yapıyorsunuz? Yo, siz ne yapıyorsunuz, ben onu anlamadım. Susadınız mı? Susadınız mı? Tamam, gelin aşağı. Aşağı inin, aşağı inin. Hadi aşağı inin. Aşağı inin, ben size su getireceğim. Bunlar çok güzel uçar. Erkek. Erkek. Hafiflediler artık, yavaş yavaş çatıya çıkarsam hiçbir sıkıntı olmaz. Şöyle yemliğe yem koydum. Yanaştıracağım onu. Bismillah. Gel. Bakalım şimdi kendine gelir. Bak hayvan kendine geldi. Toparladı. Çok şükür. Bak yemeğini de yiyor. Hiçbir şey kalmadı. Allah kimsenin emeğini boşa harcamasın. Herkese gönlü kadar versin. Bu tarz mutluluklar hepinize nasip olsun inşallah. Mısır taneleri biraz büyük ya. Geçişte biraz zorlanıyor. Ama bu soluk borularına hepsine bakacağım. Herhangi bir sıkıntı var mı soluk borularında? Orası çok önemli. Hı, çok şükür yemeğini yiyorsa 10 numara düzelecek inşallah. Hadi gelin diğer kuşlarımıza bakalım. Ufak bir genel kontrol yapalım. Bu eşekleri çok çektik. Aslan parçalarım, son bir haftaları kaldı bunların. Anneye mi benzer, babaya mı benzer? Büyük ihtimalle babaya çekerler. Fitililer zaten biliyorsunuz. Yavruları maalesef ki öldü.
Aranslarımız tekrardan yumurtada arkadaşlar. Zaten şamıları biliyorsunuz. Şamılarımız yumurtanın üzerinde. Şurada ufak güzel bir gelişme oldu. Şarabiyle kırmızı nakışlının altındaki arans yavru da bugün çıktı. Bak görüyorsunuz, ufaktan ufaktan kafasını gösteriyor. İnşallah diğer yavruya göre biraz küçük kalmış ama inşallah anne baba onu da güzel besleyip diğer yavruya yetiştirir. Temennimiz bundan yanadır. Dün çok güzel bir tane Ermeni zinciri erkeği buldum. Dişi. Ama maalesef ki geç kaldık arkadaşlar. Biz iletişime geçene kadar kuş satılmıştı. Yani nasip olmadı. Bu iki eşek sıpasını biliyorsunuz. Dişimiz kendini toparlamaya başladı. Altlarında bir yumurtamız var. Göğün akışlara tekrardan folluk attım. Gidene kadar dişi en azından belki bir çift yumurta bırakır bize. Belki. Bir ihtimal. Ya tutarsa hesabı. Şunu da söyleyeyim. Alaca tekrardan yumurtalı arkadaşlar. Allah'ın izniyle yarına yumurtayı bırakır. Mavi ile limoni yumurtalarına oturuyorlar. İnşallah altındaki yavrular sağlıklı bir şekilde çıkar. Başka, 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 başka. Bunlarda herhangi bir şey var mı şu an? Şu an herhangi bir şey göremiyorum. Ama bu olmaz diye de değil. Olabilir. Bugünlerde onlardan da bir yumurta bekliyorum. İnşallah. İnşallah istediğimiz gibi olur. Bak. Yavrumuz düzeldi. Sonu da güzel oldu. Sonu da güzel oldu. Aslan parçam benim. Babasının gülüdür. O babasının gülüdür. Düzeldi mi oğluşum? Düzeldi mi babasının oğlu? Aferin, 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 aferin. Bismillah, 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 bismillah. Bismillah, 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 bismillah. Aferin, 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 aferin. Düzelirse hepsinden daha da iyi uçar ha. Bak ben size söyleyeyim, hafif bir kuştur. Uçmayı seviyor. Ne oldu oğlum? Ne oldu lan? Eşek sıpaları sizi. Üç silahşörler. He? Üç silahşörler. Gözleri görüyor musunuz gözleri? Maşallah maşallah maşallah. Allah nazardan saklasın. O benim prensimdir. O benim prensimdir. O babasının oğludur. O babasının oğludur. Gel. Mavi gel. Mavi gel. Gel babaya. Oho, bu kim? Bu kim? Ulan bu kaçak geldi. Bu kim?
Aa, şuraya kondu ama. Dur bakalım. Yavruları görürse gelecek. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. Kara nakışlının yumurtasını aldım. Çarşıların altına serdim. Doluydu çünkü. İnşallah yavru çıkar. Çok istiyorum gerçekten. Dişim çünkü bir sakatlık yaşadı. Düzelir mi düzelmez mi? Meçhul. Garantisi yok. Al geldi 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 geldi. Geldi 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 geldi. Bu nedir lan? Ya boz mu yoksa posta mı? Ola yavru posta olabilir. Bakayım. Gel. Bunları görürse gelir. Bak en küçük yavru beyazı görüyor musun? O da artık onların peşinden gidip geliyor. Bitirdiniz mi lan o yemi? Neyse sevgili dostlarım. Çok şükür sağlıklı bir şekilde yavrumuz kurtuldu. Gayet de kendini toparlamaya başladı. İnşallah da düzelir. Nefes borusuna kaçan şey onu çok rahatsız ediyordu. Çok rahatsız ediyordu. Yarın daha da sağlıklı olur. Temennimiz ondan yana inşallah. Güzel de uçar ha. Çok çok güzel uçar. Bak görürsünüz. Aha, aha minnak da kalktı minnak. Beyaz daha güzel ama. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Cansınız, ciğersiniz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.